Uygulama Akademisi'nden merhaba arkadaşlar. Konumuz iPhone'da notlar uygulaması. Notlar uygulaması bildiğiniz gibi son bir iki güncellemeden sonra oldukça detaylandırıldı. Pek çok yeni öge eklendi. Ee, burada yazı yazma biçimleri, işte renkli yazma, yazdığımız şeyin altını çizme, kelimeler, cümleler vesaire epeyce karmaşık bir konu. Şimdi bunu birlikte deneyeceğiz. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yalnız önce bir şey söyleyeceğim. Birincisi bu videoyu görmeyen arkadaşlarımızla paylaşmanızı rica ediyorum. İkincisi de e, direkt WhatsApp üzerinden bu e, videoları almak isteyen arkadaşlar bana mail yazarlarsa e, cevdet hincal et gmail nokta com'dan onlara WhatsApp'tan da direkt gönderiyorum. Benim kırk kırk beş kişilik bir listem var. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim.
Notlar.
Notlar uygulamasını açıyorum.
Notlar, klasörler, geri düğmesi.
Şimdi burada
Araç çubuğu, yeni not, düğme.
en altta yeni nota giriyorum.
Yeni not, soluk not, metin alanı, düzenleniyor. Sözcük modu, ekleme noktası başta.
Şimdi arkadaşlar, buraya yazacağımız yazıların formatlarını, biçimlerini, renklerini vesaireyi ayarlamak için burada bir menü var.
Eylemler var.
Bunun hemen altında sağa bir fiske yaptığım zaman biçim var.
Biçim, düğme.
Şimdi burada biçime girdiğim zaman
Biçim. Tüm iCloud, geri düğmesi.
şimdi bakın
Pay, daha, bit, yirmi, not, biçim, kapat, seçili, ad.
burada seçili olan, yani bu standart, buraya şimdi yazacağımız şey bu.
Başlık.
Şimdi başlık olarak işaretlemek istiyorum ben bunu, diyelim ki ilk yazacağım şey başlık olarak geçsin. Burayı tıklıyorum.
Seçili, başlık. Alt başlık. Gövde.
Gövdeyi de işaretliyorum.
Seçili, gövde. Tek stilli. Kalın metin.
Şimdi bunu ben kalın bir metin olarak bu başlığın yazılmasını istiyorum. Bunu da işaretliyorum.
Seçili, kalın metin. Metni italik yap. Metnin altını çiz.
Bir de bunun altını çizmek istiyorum. Hem başlık olarak görünsün, hem kalın yazılsın, hem de altı çizili olsun.
Seçili, metnin altını çiz. Metnin üstünü çiz. Vurguyu aç veya kapat. Vurgu rengini seç. Düğme. Açılır düğme.
Bakın bu da bir de burada renk ögesi var.
Vurguyu aç veya kapat.
Bunu tıklıyorum.
Seçili, vurguyu aç veya kapat.
Bunun altında vurgu rengini seçeceğim.
Vurgu rengini seç. Düğme. Açılır düğme. Mor, düğme.
Buraya bir renk olarak
Pembe, düğme. Turuncu, düğme.
diyelim ki biz turuncu olarak yazmasını istiyoruz. Bir de buna tıklıyorum.
Evet. Şimdi hazır.
Not, yirmi beş Ocak. Not, metin alanı. Biçim. Kapat, düğme.
Şimdi burayı kapatıyorum.
Kapat. Biçim, düğme. Not, metin alanı, düzenleniyor. Ekleme noktası başta.
Şimdi buraya yazacağım yazı başlık olarak yazılacak, kalın harflerle yazılacak, turuncu olarak yazılacak ve altı çizili olacak.
Eylemler var.
Çünkü biz bunları işaretledik. Şimdi buraya yazdım.
Not, metin alanı, düzenleniyor. Merhaba arkadaşlar, ekleme noktası sonda.
Şimdi bu yazdığımız yazı başlık olarak işaretlendi.
Eylemler var.
Kalın harflerle portakal renginde yazıldı ve altı çizildi. Şimdi geç düğmesine tıklıyorum.
Geç. Yeni satır.
Satır atlatıyorum. Şimdi
Not, merhaba arkadaşlar. Biçim, düğme.
tekrar biçime giriyorum.
Biçim. Tüm iCloud, geri düğmesi.
Şimdi buradan sonra yazacaklarımı da yine bu menüden ayarlayacağım.
Not, merhaba arka, biçim, kapat, düğme, ad, başlık, alt başlık, seçili, gövde, tek stilli, seçili, kalın metin, metni italik, seçili, kalın metin,
Bunu siliyorum. Kalın metin olmasın.
kalın metin, metni italik yap,
Ama bundan sonra italik yazılmasını istiyorum. Eğik biçimde. Bunu işaretliyorum.
seçili, metnin altını çiz,
Altının çizilmesini istemiyorum. Bunu kaldırıyorum.
metnin altını çiz, metnin üstünü çiz,
Üstünü de çizmeyeceğiz.
seçili, vurguyu aç veya kapat.
Şimdi burada renk, rengini seçmek istiyorum tekrar.
Vurgu rengini seç, düğme, açılır düğme, mor, düğme,
Bundan sonra yazılacak harflerin
pembe, düğme, seçili, turuncu, düğme, nane yeşili, düğme.
nane yeşili olarak yazılmasını istiyorum mesela. Onu işaretliyorum. Şimdi
Not, merhaba arkadaş, biçim, kapat, düğme, kapat, biçim, düğme.
kapatıyorum burayı.
Not, metin alanı, düzenleniyor. Merhaba arkadaşlar, ekleme noktası sonda.
Evet.
Eylemler var.
Şimdi bundan sonraki yazacaklarımı da bu deminki işaretlediğim biçimde yazılacak. Evet, şimdi oraya da kısacık bir şey yazdım. Bakalım.
Not, metin alanı, düzenleniyor. Merhaba arkadaşlar. İtalik yazıldı, altı çizilmedi ama nane yeşili yazılıyor. Ekleme noktası sonda.
Evet, buraya da belirttiğim özellikleri yazdım.
Eylemler var.
İtalik yazıldı, nane yeşili harfler vesaire vesaire. Şimdi burada başka yapabileceğimiz ögeler de var. Şimdi bir de onlara bakalım.
Biçim, düğme.
Yine biçime giriyorum.
Biçim. Tüm iCloud, geri düğmesi. Biçim. Kapat, düğme. Ad. Başlık. Alt başlık, seçil, tek stilli.
Ya da bundan vazgeçtim. Şimdi biçimi kapattım. Vazgeçtim ondan.
Biçim, düğme.
Onun altında, biçimin altında başka menü ögeleri var.
Yapılacaklar listesi, kapalı, düğme.
Bu yapılacaklar listesine ekleyebiliriz bunu.
Tablo, düğme. İlişikler, düğme.
Şimdi bu ilişikler de enteresan. Bunu da açıyorum. Bakın neler var burada.
Dosya iliştir, düğme.
İstersek bu yazdığımız metne bir dosya iliştirebiliyoruz. Buraya tıkladığımız zaman dosyalar açılıyor. Oradan ekleyebiliyoruz.
Ses kaydı yap, düğme.
İstersek burada ses kaydı yapıp buraya ekleyebiliyoruz.
Fotoğraf veya video seç, düğme.
<clears throat> Fotoğraf ekleyebiliyoruz.
Fotoğraf veya video çek, düğme.
Çekip buraya ekleyebiliyoruz video ya da fotoğraf.
Belge tara, düğme.
Belge tara var mesela arkadaşlar. Bu da enteresan. Bakın şimdi bunu açayım.
Q. Quebec. Vazgeç. Kamerayı biraz sola taşı. Şu anki belgeyi görüntüde konumlayın.
Bakın ya,
Taranmış belge. Kamerayı biraz sola taşıyın ve sabit tutun. Bir sonraki tar taranmış bel.
ya
Kamerayı biraz sola taşıyın ve sabit tutun.
bakın burada resim de çekiyor.
Zil sesi modu taranmış bel. Kamerayı biraz notlar. Kamerayı bir sonraki tarama için hazır. Taranmış belge. Kamerayı biraz sola taşıyın ve sabit tutun.
Ve resim çekiyor.
Bir sonraki tar taranmış belge.
Evet. Şimdi beş tane de resim çekti.
Not. Merhaba arkadaşlar.
Burada bizim yazdığımız not var. Hemen onun altında
Jealous. İlerleme siyasına. Düğme.
orada çektiği resimler var.
Küçük resimleri göster. Düğme. Birinci sayfanın küçük resmi. İkinci sayfanın küçük resmi. Üçüncü sayfanın küçük resmi. Dördüncü sayfanın küçük resmi. Beşinci sayfanın küçük resmi.
Çünkü beş tane fotoğraf çekti kitabın üstünden.
Araç çubuğu. Yeni not. Düğme.
Evet. Böylece belge tarayıp bunu da ekleyebiliyoruz. Ama bunun üzerinde biraz çalışmak lazım. Bu öge tam olarak nasıl çalışıyor bilmiyorum doğrusu. Ama çalışıyor. O menüden de çıktım arkadaşlar. Şimdi tekrar başa döndü.
Biçim. Düğme.
Bu, bunu yapmıştık en başta.
Yapılacaklar listesi. Tablo. Düğme. İlişkiler. Düğme.
Bu biraz önce yaptığımız ilişikler. Burada işte ses kaydı yapma, fotoğraf çekme, ekleme, dosya çekme vesaire. Burada bunlar var.
El yazısı. Düğme.
Şimdi bakın el yazısı diye çok enteresan bir yer daha var.
El yazısı. Tüm iCloud. Geri düğmesi. Geri. Link. Daha. Bitti. Düğme. yirmi beş. Not. Merhaba. Jealous. Küçük resimli. Bir, ikinci. Üçüncü. Beşinci. Eşit ağırlık. Renk. Markör. Renk. Sarı altmış beş. Opaklık. yüzde seksen. Düğme. Silgi. Düğme.
Silgi var.
Kement. Düğme.
Kement var herhalde, kementin içine <laughs> alıyor.
Cetvel. Etkin değil. Düğme.
Cetvel var. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bunları görenlerle bakmak lazım.
Seçili. Kalem. Renk. Koyu cam göbeği mavi yirmi iki. Opaklık. yüzde elli. Düğme.
Burada e, Yapacağımız şeyin kalem rengini söylüyor. Şimdi
Mum boya, renk, kırmızı otuz yedi, dolma kalem, renk, siyah sıfır, sulu boya, renk, siyah, seçili, renk seçici, şu anki renk, koyu cam göbeği mavi, düğme.
evet, şu anda seçili olan buymuş.
Ekle, düğme.
Şimdi burada ekle düğmesi var. Burası enteresan arkadaşlar.
Ekle. Çıkartma ekle.
Bakın burada neler çıkıyor. Çıkartma ekle.
Metin ekle.
Metin ekleyebiliyoruz.
İmza ekle.
Bakın imza ekle var. Şimdi buraya tıklıyorum.
Uyarı. Tamam.
Tam ad olarak
İmza ekle veya imzayı sil, düğme.
imza ekle, imzayı sil.
Kalem, renk, siyah, imza ekle veya imzayı sil, düğme.
Buraya giriyorum.
Ekle, düğme.
Ekle düğmesine tıklıyorum.
Vazgeç, düğme. Yeni imza, düğme. Bitti, sol, yeni imza, düğme.
Yeni imzaya tıklıyorum.
Yeni uyarı, tamam, düğme. Ad, düğme. Soyad, düğme. Takma ad, düğme. Baş harfler, düğme. Özel etiket, düğme. Etiket yok, düğme.
Burada bu ögeler var. Burada tam ad düğmesine tıklıyorum.
Tamam, düğme. Tamam, düğme.
Şimdi bakalım.
Bitti, soluk, düğme. Parmağınızı kullanarak imzanızı atın.
Görüyor musunuz? Parmağınızı kullanarak imzanızı atın diyor.
Sil, soluk, düğme. Parmağınızı kullanarak imzanızı atın.
Şimdi ekranın üzerine dokunduğumuz zaman bir şey olmuyor. Bunu ben biraz denedim ama buldum. Şöyle yapıyoruz. Çift tıklayıp ekran üzerinde kaldıktan sonra istediğimiz şeyi yazıyoruz ya da imzayı atıyoruz.
Çizime başlandı.
Şimdi imzamı atıyorum buraya. Karman çorman bir şey.
Çizim bitirildi.
Kaldırdığım zaman da çizim bitirildi diyor.
Tamam, düğme. Vazgeç, vazgeç, tamam, bitti, düğme.
Bitti düğmesine tıklıyorum.
Bitti, kalem, renk, siyah, not. Bordo piçker, düğme.
Böylece imzamı da atmış oluyorum. Şimdi hepsinden çıktım ve genel listeye geldim.
Bugün, başlık.
Bugün yaptığım şeyler, notlar.
Merhaba arkadaşlar. Değişiklik, on bir, kırk üç, italik yazıldı, altı çizilmedi.
Bu bizim birlikte yaptığımız.
İmza, değişiklik, dokuz.
Bunun altında da imzamız var. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Değişiklik, yedi, yirmi üç, bu yazdığım altı çizgili, italik ve portakal rengimi, notlar klasöründe. Eylemler var.
Evet, burada yaptığım bütün şeyler, notların şeylerini okuyor. Tek tek listesi var. Şimdi de bunun biraz daha daraltılmış bir formunu, bu yaptığımız işlemlerin, bir de onu kısaca göstermek istiyorum.
Araç çubuğu, yeni not, düğme.
Şimdi yine yeni not yazacağım.
Yeni not, not, metin alanı, düzenleniyor, sözcük modu, ekleme noktası başta.
Girdim. Şimdi yazma alanı açıldı.
Eylemler var.
Ben şimdi e, rotor hareketiyle
Yanlış yazılmış, düzenle.
düzenleye geldiğim zaman
Yapıştır. Metin tara. Yapıştır. Metin tara.
Olmadı. Şimdi önce bir şey yazmam lazım demek ki. Evet, kısaca bir kelime yazdım.
Not, metin alanı düzenleniyor. Merhaba, karakter modu, ekleme noktası sonda.
Şimdi düzenleye gidiyorum.
Eylemler var. Ya düzenle.
Şimdi bakın.
Seç. Yapıştır. Tümünü seç. Geri al. Yapılacaklar listesi öğesi yap.
Bu da daha önceki yaptığımız menüde vardı mesela.
Kalın yap.
Şimdi mesela kalın yap diyor. İstersek bundan sonraki yazacağımız yazıyı buradan da kalın yapabiliriz. Buraya tıkladığımız zaman
Kalın, açık.
şimdi yazdığımız zaman kalın yazacak demektir. Devam ediyorum menüye.
İtalik yap. İtalik, açık.
Şimdi italikte yazacak.
Altı çizgili yap.
Şimdi buraya tıklıyorum.
Altı çizgili, açık.
Şimdi yazdığım kelimenin bir de altını çizecek.
Üstü çizgili.
Bunu yapmıyoruz. Üstünü çizmek gerekmiyor.
Girintiyi artır. Girintiyi azalt. Metin tara.
Bakın buradan da direkt metin taramaya girebiliyoruz.
Seç.
Evet, tekrar başa geldik.
Ya eylem metin seçimi. Karakterler.
Şimdi tekrar yazma alanına geldim. Buraya ne yazarsam bu deminki seçtiğim e, menüdeki ögeler burada işleme girmiş oluyor. Evet arkadaşlar, bu da kullandığımız aletin enteresan bir bölümü. Yalnız ben bunu görenlerle de birlikte denedim. Yaptığımız şeyler gerçekten yazılıyor. Kırmızı yazmak istiyorum. Yani kırmızı yoktu ama <laughs> nane yeşili yazmak istiyorsak ya da portakal rengi vesaire, harfler portakal rengi oluyor. Ya da kalın yazma kalın yaz, harflerle yazılıyor ya da italik harfler. Bunların hepsini doğrulattım. Yani gerçekten bunu yapabiliyoruz VoiceOver yardımıyla. Ancak VoiceOver bize bunları okumuyor tabii. Yani işin kötü tarafı o. Aynı şekilde bir metin önümüze geldiği zaman, başka biri bize gönderdiği zaman da oradaki altı çizgili ya da renkli şeyleri de bize VoiceOver okumuyor ya da okutturamıyoruz biz VoiceOver'a. Evet arkadaşlar, bu da böyle enteresan bir şey. Bunu size paylaşmak istedim. Birkaç <laughs> gündür bunun üzerinde çalışıyorum. Ee, bir de görmeyenlere de görenlere de gösteriyorum ki yaptığım gerçekten oluyor mu diye. Evet, doğruladılar, oluyor. Renkli yazıyoruz, altını çiziyoruz, üstünü çiziyoruz, kalın yazıyoruz, başlık atıyoruz vesaire. Hatta tarama yapıyoruz ve bildiğiniz gibi demin <clears throat> gördüğünüz imzamızı bile atabiliyoruz yani. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.